Herkese merhaba. Internet üzerinden beyaz eşya siparişini, süreçlerini ve aldığım beyaz eşyanın özelliklerinden bahsedeceğim. Internet ortamında bir online satış platformu üzerinden beyaz eşya siparişini verdim. İnsanların kafasında, benim de doğal olarak kafamda soru işaretleri oluştu. Bayiden almadığım için teslimatı nasıl olacak? İşte kargosu, garantisi, yukarı çıkartılıp çıkartılmayacağı gibi soru işaretleri vardı. Bu süreçlerden size de bahsetmek istiyorum. Ben Hepsiburada üzerinden beğendiğim marka modeli sipariş verdim. Bayilere göre daha uygundu. Hakikaten internette bayi arasında bir fark oluyor. Bayiler tabii işte gelen makinenin nasıl olacağını bilemeyiz vesaire diyor ama süreçler zaten şu hale almış. Bayiden de alsanız kargoyu lojistik firmaları merkezden getiriyorlar. Yani siz herhangi bir markayı aldığınızda, özellikle Bosch için böyle, diğerlerinde de öyle olduğunu duydum. Lojistik firmaların depolarından ürünler kargolanıyor. Size bir lojistik firması, ki genelde Horoz Lojistik yapıyor bu işi, getiriyor ve teslim ediyor. Sonra da yetkili servis gelip işte kurulumunu ve garanti başlatmasını yapıyor. Şimdi ben internetten aldım. Aldığımda işte ilk başta soru işareti olarak şey oluşuyor. İşte kargo firması getirecek mi, getirmeyecek mi, yukarı kadar çıkartacak mı, çıkartmayacak mı? Aldım işte defolu mudur, değil midir gibi. Ben aldığım yer ki burada da şöyle olabiliyor. Ya firma fabrikayla anlaşmalı oluyor. Fabrika üzerinden gönderiliyor. Ya da benim aldığımda online platform üzerinden alsam da bir bayi üzerinden satışı gerçekleşti. Bayi aslında satıyormuş gibi oldu. Bayi işte siparişi geçti. Bana hafta içi almıştım. Hafta sonu cumartesi günü teslim edileceği söylendi. Ayrıca kendilerinin servis için talep gireceklerini, benim bir şey yapmam gerekmediğini söylediler. O konularda çok daha çok rahatlık oldu. E, Horoz Lojistik, yani internet üzerinden Hepsiburada üzerinden bir kargo takip kodu çıkmıyor. İnsanda bir soru işareti oluşuyor. Ama Horoz Lojistik getireceği gün size SMS, yani bugün teslimatınız var diye söylüyor. Ama zaten aldığınız firma da, bayi de şu gün size getirilecek diye önden bilgi veriyor. Yani bana hafta içi cumartesi günü teslimat yapıyorum, uygun musunuz, yaptıracağım, uygun musunuz dediler. Ben uygun olduğumu belirttim ve teslimat için cumartesine kayıt açtılar.
Cumartesi günü Horoz Lojistik'ten bir mesaj geldi. Bugün ürününüz gelecektir diye. Belli bir saat vermiyorlar. Böyle bir dezavantajı var. Ve internette de okuduğum yorumlara istinaden gelirken evde misiniz diye, yani 10-15 dakika öncesinden evde misiniz diye arıyorlar. Ve çok beklemiyorlar. O anlamda biraz sıkıntı oluyor. Eğer teslimatı yapamazlarsa götürüyorlar. Başka bir gün teslimatını yapıyorlarmış. Şimdi bana geldi. Cumartesi günü de SMS geldi. Ve ürünü getirdiler. Aldığımda hem online platform olsun hem de aldığım yer bana teslim almadan önce sağını solunu her tarafını fiziksel olarak kontrol etmemi, ondan sonra teslim almamı söyledi. Artık süreçler değişmiş. Eskiden bayiden aldığınızda bayi getiriyor, size teslim ediyor. Sonra da geliyor servis açılımını yapıyordu. Ama şimdi bu iş işte depolara teslim edilmiş. Fabrika depoya veriyor ya da lojistik firmaya veriyor. Onlar getirip teslim ediyorlar. Yaklaşık son bir yıldır bu böyleymiş. Bir diğer konuda ambalajı açılırsa garantinin olup olmayacağı konusuydu. Ben servise gittim. Benim aldığım ürün Bosch servisiydi. Dedim ki ya böyle internetten bir alışveriş yaptım. Ürün gelecek ama bana kontrol et dediler. Açarsam garanti kapsamı dışında olur mu? Hayır, olmaz dediler. Zaten süreç buna dönüşmüş. Yaklaşık bir yıldır kargoları kargo firması getiriyor, lojistik firması getiriyor. Alıp kontrol ediyorsunuz. Ondan sonra da biz geliyoruz, kurulumunu yapıyoruz dediler. Hatta aldığınız ürün çeyizlik olabilir. Çeyizlik olduğu için yeriniz olmayabilir, açtırabilirsiniz dediler. Şimdi şey geldi. Beyaz eşya geldi. Arkadaşlar teslimatı yapacağız dediler. Hatta bende şöyle de bir durum oldu. Bizim apartmanımızın asansörü biraz küçük olduğu için dediler ki şeyle birlikte köpüklerle birlikte, ambalajla birlikte sığmıyor. Açıp yukarı taşıyabilir miyiz diye sordular. Ben de olur dedim. Yani sonuçta adamları 3 kat yukarı yürütmek istemedim. Açtılar. Dikkatli bir şekilde asansöre yüklediler ve yukarı çıktı. Getirip yerleştirdiler. Yani istediğiniz yere koyuyorlar. Bir kere akıllardaki sorulardan birisi buydu. Kapıya kadar teslimat yapılıyor mu? Çünkü ben de şey yorumlarını okudum. İşte aşağıda teslim ediyorlar, yukarı çıkartmıyorlar vesaire gibi. Öyle bir şey olmadı. İstediğiniz yere kadar getiriyorlar. Diğer bir husus, getirdikten sonra açılımını yapıyorlar. Ben aşağıda açılmasına izin verdim ama fark etmiyor. Açılımı yapıyorlar.
Kontrol edeceğim dedim. Yani getirdiler, evin içerisine yerleştirdiler. Kontrol ettim. Ondan sonra teslimat belgesini imzaladım. Yani işte öncesinde teslimatı belgesini imzalattım. Buruk kırık varsa kabul etmem muhabbetleri dönmesin diye. Onlar da olumlu karşıladılar. Dolayısıyla ürününüz geliyor kargo firmasıyla kapalı bir kutu olarak, zaten ilk geldiğinde bir bakarsınız. Köpüklerinde ya da ambalajında bir şey var mı diye. Eğer öyle bir durum varsa, baştan öyle bir durum varsa zaten kafadan ben bunu teslim almıyor deme hakkınız var. Geri gönderebiliyorsunuz. Size yeni bir ürün gönderdiklerini söylediler. Ama kutusunda bir şey yok. Yukarı taşıdılar. Sonrasında ambalajını açtırıp sağını solunu yine de taşırken tamam ambalaj ama sonuçta yine etrafı poşet ya da köşelerde köpük var. Yan tarafında, sağında, solunda, camında kırık olabilir. Dolayısıyla ürünü getirdiler, yerleştirdiler. Ben her tarafına gözümle baktım. Bakabildiğim kadar ışıkla baktım. Ve ondan sonrasında teslimat belgesini imzaladım. Zaten teslimat belgesi de şöyle. Şimdi ben Bosch marka aldım. Klasik bir ürün aldık. Ne kadar elektronik olursa o kadar bozulmaya müsait. Aydos diye modelleri var. Deterjanını kendi alıyormuş vesaire ama bizim için önemli olan hani ekonomik programının olması, kısa programının olması ve pamuklu. Genelde zaten bunlar kullanılıyor. Ne kadar çok program olsa da klasik programlar dışında çok kullanıldığını görmedim. Getirip teslim ettikten sonra teslimat belgesinde de şöyle seçenek var zaten. Ürünleri ambalajı açık ve hasarsız olarak teslim aldım ya da ürünleri kendi isteğimle kapalı olarak teslim aldım. Yani süreç aslında şeye dönmüş. Ambalajı açık bir şekilde kontrol edildikten sonra alınmasına dönmüş. Dolayısıyla bu yönden kafanız rahat olabilir. Yani ben şeyi açtırdığımda, ambalajı açtırdığımda garanti kapsamında olup olmayacağı gibi. Eğer herhangi bir kargoda bir şey yaşamadıysanız gönül rahatlığıyla internet üzerinden alabilirsiniz. Zaten bayiden aldığınızda da bayi sonuçta getirip kendisi teslim etmiyor. Şeyden, fabrikadan ya da depolardan geliyor. Onlar da o şekilde teslimat yapıyorlar. Yani bayinin kendisi kendi deposunda tutmuyorsa, öyle bir imkanı varsa belki yapan vardır ama değilse bu şekilde yönetiliyor. Sonra da işte benim aldığım yer garanti için servis kaydı açtırttırdı. Sizin bir şey yapmanıza gerek yok dediler. Ama İstanbul içi olduğu için İstanbul içinden İstanbul içine geldi ve burada da kaydını açtırttırdı. Ama şöyle bir durum olabilir. Siz şehir dışındasınızdır, farklı bir ildesinizdir. Size kargo ile geliyordur ya da yine horoz lojistik getiriyordur ama aldığınız yer, yani satış yapan yerle servis farklı bölgelerdedir. Onun için şöyle de olabilir. Siz ürünü teslim aldıktan sonra yetkili servisi arayıp kurulum talebi girdirmeniz gerekiyor. Bu arada beyaz eşya kapsamında buzdolabı, beyaz eşya, çamaşır, bulaşık makineleri bu kapsamda. Servis şeyi belirtti. Televizyonlarda hala kutu açılımını servis yapıyormuş. Yani televizyonlarda kutunun servis tarafından açılması ama diğerlerinde beyaz eşyada kontrol ederek alıyorsunuz. Dolayısıyla akıllardaki soru işareti, beyaz eşyayı internet ortamından alabilir miyim? Evet, alınabiliyor. Bunu tecrübe etmiş oldum. Kargo getiriyor ve yukarıya kadar çıkartıyor mu? Evet, istediğiniz yere kadar çıkartıyor. Poşetini açarsak, yani ambalajını açarsak garanti dışında kalır mı? Hayır, öyle bir durum yokmuş. Zaten kontrol edip alıyorsunuz. Fiziksel kontrolünüzü yaptıktan sonra ya aldığınız yer temasa geçiyor ya da sizin kayıt açtırmanız gerekiyor. Dediğim gibi gönderen ya da satış yapan, mesela ben Bosch marka aldım. Bosch ev aletleri gönderdiğini belirtiyor. Kargo firmasıyla irsaliye kargosuyla birlikte, faturasıyla birlikte getiriyorlar, kontrol ediyorlar. Şimdi üründen de biraz bahsedecek olursam ben Bosch marka tercih ettim. Daha önce Arçelik vardı. Yaklaşık 11 senelik bir çamaşır makinemiz vardı. Önce anakart arızası yaptı. Onu tamir ettirdik. Sonra motor arızası verdi. Yani 11 sene olduğu için artık yavaş yavaş sorunlar çıkarmaya başladı. Her bir tamiratını da topladığınızda aslında yeni makine fiyatını geçebilecek durum oluyor. Yani çevre anlamında tabii ki tamir daha doğru bir tercih ama ya da ekonomi anlamında. Ama arızalar üst üste gelmeye başladı. Önce şey bozulmuştu, anakart bozuldu. Yaklaşık onu yaptırdık, bir buçuk ay sonra da motor bozuldu. Dolayısıyla makine de eskidiği için yeni makineye geçiş yapalım dedik. Yeni makinede Bosch tercih ettik. Açıkçası fiyat performans olarak baktım ben. Sonuçta klasik bir makine tercih etmiştik. 9 kilo tercih ettik. Artık kilolar da beyaz eşyalar da bizim önceki makinemiz 8 kiloydu. 2011-2012 senelerinde 8 kilolar iyi kilolardı. Yani 7 kilolar standart, 8 kilolar bir üst sınıf, 9 kilolar lüks sınıf gibi olabiliyordu. Şimdi 9 kilolar standart, 10 kilolar bir üst sınıf, 11-12 kilolar üst segment gibi bir duruma almış. Ama bu sefer de kilo yüksek oldukça enerji tüketimi artıyor.
Onun dışında ne kadar çok yüklerseniz, çok yıkarsanız, yeriniz varsa tabii bu tercih sizin ama yani çamaşırlığı zaten dolduramıyorsunuz. Yani doluyor, taşıyor. Çok çamaşır koyunca bu sefer de çamaşırlık doluyor. Bir de zaten e, hanımlar genelde beyaz eşyaları, beyaz eşya diyorum, beyaz çamaşırları ayrı, renklileri ayrı yıkadıkları için zaten hani bir kere de 9 kilo, 10 kilo çok doldurmaya e, imkan olmuyor. Dolayısıyla çok yüksek bir kiloyu tercih etmedik. Klasik 9 kilo, 1200 devir, e, 1400 devirler çıktı şimdi. 1400 devirler ama ne kadar yüksek devirde olursa bu sefer de çamaşırlarda yıpranmaya sebep veriyor. Diğer özellikler, bizim için önemli olan özellik işte kısa programının olması, hızlı programının olması. Yani hem 15 dakika hem 30 dakika yıkayabiliyor. Onun dışında pamuklu olması, pamukla yıkamasının ve bunda bir diğer konuda ütüleme için, yani çamaşırı yıkadınız, kuruttunuz, sonra geri makinenin içine atıyormuşsunuz. Yaklaşık bir 15 dakika kadar buharlandırıyormuş. Yani bir nevi nemlendiriyor. Sonra ütü yapılabiliyormuş. Bana da öyle tarif ettiler. Daha deneyimlemedik. Onun için de belki ayrı bir video çekerim. Iron Steam özelliği. Dediğim gibi ay dostu modelleri var. Ee, yani deterjanını, sıvı deterjanını siz koyuyorsunuz. O kendisi seçeneğe göre deterjanı ayarlıyormuş ama onda da işte renkli için, yani renkli için doldurdunuz diyelim ki, beyaz yıkarken ayrı yumuşatıcı gözüne koymanız gerekiyormuş vesaire gibi çeşitli zorlu süreçleri var diye klasik olsun, ne kadar çok elektronik olursa da o kadar sıkıntı çıkıyor diye klasik bir model tercih ettik. Dediğim gibi 9 kilo enerji sınıfı tercih ettik. Şimdi enerji sınıflarında da Avrupa Birliği'nin standartları değiştiği için eskiden A plus, A plus plus, plus plus diye gidiyordu. O kurallar da değişti. Eskiden A plus'ı, A plus plus'ı sanırım şimdi B sınıfı oldu eskiye göre. Şu an benim tercih ettiğim şey ürün A sınıfı. 49 kW 100 yıkamayı. Bu arada eskiden yıllık enerji tüketimi vardı. Yani bu enerji etiketlerinde de değişiklikler oldu. Şimdi 100 yıkama bazında ne kadar harcadığı, işte sıkmadan hangi enerji sınıfında, ses anlamında hangi enerji sınıfında olduğunu gösteriyor. Dediğim gibi bunu tercih etmemin en büyük sebebi hem klasik olması, fiyat performans anlamında iyi olması, enerji sınıfının A olması ve yorumlarda sessiz olması. Beyaz eşya tabii herkesin de bildiği gibi biraz şans işi ki aynı ürünü alıyorsunuz. Kimisinde iyi çıkıyor ya da aynı markanın farklı modelini alıyorsunuz. Kimisi çok pişman oluyor, kimisi çok memnun oluyor. Dediğim gibi beyaz eşya biraz şans işi. Ee, A sınıfı olması nedeniyle, sessiz olması nedeniyle bunu tercih ettik. Başka ne gibi özellikleri var dersek, tek su girişli, 1200 devir, 9 kilo, beyaz eşya, beyaz renk. Bunun gri rengi de varmış galiba. Bu sefer Bosch'u tercih ettik. Bosch'un az su aldığı söyleniyor ama ben o tür konulara çok takılmıyorum. Yani sonuçta bir mühendislik ürünü üzerine üretiliyor bunlar. Aslında az su olma mantığı bizim eski annelerimizin mantığında böyle foşur foşur suyla yıkaması mantığı ama az suyla yıkaması mantığı biraz sanki elde çiteliyormuş gibi. Yani bizim eski makinemiz de önce bir su alıyordu. Biraz su alıyordu, nemlendiriyor, çamaşırları çeviriyor. Ondan sonra ikinci su almaya devam ediyordu. Dolayısıyla temizlenmesi için az suyla başlayıp ya da az suyla devam edip öyle yıkaması. Yani makinenin yarıya kadar su dolması çok da önemli değil. Burada özellikler olarak leke çıkartma özelliği var. Bu daha uzun yıkıyormuş. Sıcaklık ayarı, sıkma devrini ayarlayabiliyorsunuz. Ön yıkama sanırım ön işlem. Kolay ütüleme, kalan süreyi öteleyebiliyorsunuz. Speed Perfect dediğin 15 dakika ya da 30 dakika olmasını ya da programda şey yapabilme, hızlandırabilme. Başlat ya da yeniden yükle, durdur gibi özellikleri var. Çocuk kilidi var. İkisine birden bastığınızda çocuk kilidi oluşuyor ve çocuk programda değişiklik yapamıyor. Dediğim gibi genel olarak sessiz olduğundan bahsedilmiş. Bunu tercih ettim. Dediğim gibi beyaz eşyayı internetten almakta herhangi bir sakınca yok. Ben de bunu tecrübe etmiş oldum. Tecrübemi de sizinle paylaşmak istedim. Alıyorsunuz ya firma, aracı bir firma yani bayi aslında satış yapmış oluyor ya da onlar direkt fabrikayla bağlantılı olmuş oluyor. Fabrikadan çıkış yapılıyor. Lojistik firması getiriyor, teslim ediyor, kontrolünü yapıyorsunuz, açtırıyorsunuz, kontrolünü yapıyorsunuz. Ya servis kaydını siz oluşturuyorsunuz ya da firma zaten sizin adınıza servis kaydı oluşturmuş oluyor. Serviste gelip kurulumunu yapacak. Videonun kalan kısmında da servis gelip bağlantı yaptıktan sonra bir açılışını gösteririm. Yani şu an şey aşamasındayız. Getirildi, teslim edildi. Şu an servis bekliyoruz. Servis geldikten sonra bağlantılarını yaptıktan sonrasında çekerim ve videoyu tamamlarım.
Evet, servis geldi. Kurulumunu yaptı. Herhangi bir sıkıntı çıkmadı. Hatta ürün teslimatı daha erken bir saat olduğu için ben servis saatini de daha erkene çektirdim. Dolayısıyla herhangi bir sıkıntı olmadı. Geldiler. Önemli bir husus, belki yani birçok servis yapıyordur da siz de dikkat etmeniz açısından. Arkada montaj vidaları var. Onları söktüler ilk başta. Zaten o olmazsa makine çalışırken çok büyük sarsıntı yapıyor. Montaj yani içerideki kazan nakliye sırasında sıkıntı yaşamasın, sağa sola çarpmasın diye arkada kazanın sabit durabilmesi için montaj vidaları oluyor. Önce onları söktüler. Sonra su bağlantılarını yaptılar. Gideri yani su boşaltma hortumunu gidere bağladılar. Ve garantiyi elektronik olarak başlattılar. Bu arada garanti şeyi kapağın içerisinde bulunan etiketten yani orada bulunuyor seri numarası şeyler. Makinenin açılımını yaptılar. Makine gayet güzel, sessiz çalışıyor. Herhangi bir sıkıntısı yok. Bu arada mesela önceki makine Arçelik'ti. Arçelik musluğa manyetik bir, yani tortu oluşmasın diye manyetik bir filtre genelde servis satıyordu. Bunlar öyle bir filtre olmasını istemediler. Hatta direkt hortum direkt çeşmeye bağlı. Onun dışında tavsiye olarak, genel tavsiye olarak prizlere akım korumalı priz kullanılması tavsiyesinde bulundular. Ben de akım korumalı bir priz kullanıyorum. Bu Wi-Fi bağlantısı da var. Aslında bu sadece yani bu akım korumalı prizlerde biraz ticari bir kavramı var. Yani yüksek gelen gerilimi engellemiş oluyorlar. Ama ben bu Wi-Fi'yi zaten bunu kombi için de kullanıyorum. Yani erkenden evde yokken kontrol etmek amaçlı kapattım mı kapatmadım mı ya da eve gelirken dur makineyi açayım ya da kombiyi açayım diye Wi-Fi bağlantılı akım korumalı priz kullanıyorum. Makinenin genel programlarından da bahsedersek pamuklu programı var. Bu makine biraz uzun, yani programları uzun gözüküyor ama onu da işte kısaltmak için Speed Perfect denen süreyi, ama süreyi azaltırken de kiloyu azaltan, işte normalde 9 kilo yıkayabilirken işte bunu 5 kiloya düşürüp ama saati düşürüyor. Eco programında sıcaklığı kendisi 40-60 arasında ayarlıyor. Devri ayarlayabiliyorsunuz. Sentetikler dediğiniz renklileri yıkama konusu var. E, Önceki makineye nazaran bence iki husus var. Birincisi ilave su ekleme yok bunda. Önceki makinamızda vardı. Bir de sıcaklıklar, belli sıcaklıklar var. Mesela şöyle pamukluyu alırsam orada daha çok. Neler var? 90 var, 60 var, 40 var. İşte yani birçoğu zaten buna göre ayarlanmış bir durumda ama mesela 50'de yıkasın. İşte mesela 50, bir öncekinde biz 50'yi de kullanıyorduk. Yani biraz daha kirli olan renkliler için ya da çok yoğun beyazlar olmayan beyazlar için 50'de yıkasın gibi şeyler kullanıyorduk. Yani olumsuz olarak yani gördüğüm, daha doğrusu olumsuz demeyeyim de eksik olarak gördüğüm kısım bu var. Yani derecelerde ara derece olabilir. İlave su olabilir. Bu arada ön işlem dediğinizde ilk başta suda bekletme geliyormuş. Yani bunu seçtiğinizde ön işlem, ön yıkama gibi. Aslında bu suda bekletme bir daha bastığınızda şeye geçiyor, ön yıkamaya geçiyor. Evet, ön yıkamayı nasıl olduğunu da göstermiştim. Bir diğer husus da bence yani gayet sessiz bir makine. Sıkması özellikle hiçbir titreşim yok. Yıkama olarak da güzel yıkıyor. Yani deterjanınız da iyiyse bu makineden memnun kalmayacağınızı düşünmüyorum. Yani o gayet güzel yıkamasını yapıyor. Bir diğer husus da bu deterjan bölümünde deterjan tutma yeri ile burada bir boşluk var. Bu da aslında şey açıldığı için, kazana doğru açıldığı için yıkarken eğer hani sessiz bir zamandaysa şey sesini duyabiliyorsunuz. Su sesini duyabiliyorsunuz. Belki buradan köpük tahminimce şunun için yapılmış. Olur da köpükte bir taşma, köpüklendi ve taşma oldu. Yani içeride köpük yapacak bir şeyiniz var ve çok fazla deterjan koydunuz. Dolayısıyla burada da köpük taşsın diye burası şeye giden bir açıklık var. O da sessiz bir anda mesela sabah saatlerinde yıkama yapıyorsanız oradan su sesini duyabiliyorsunuz. Kazandaki su sesini duyabiliyorsunuz. Böyle bir yorumum olabilir. Herhangi bir mesela şurada 1200 deviri aldığımızda çalıştırdığımızda üzerindeki su bile neredeyse hiç kıpırdamıyor. Yani gayet sağlıklı bir şekilde çalışıyor.
Sonuç olarak internetten beyaz eşya aldığınızda herhangi bir sıkıntı yaşamıyorsunuz. Kargo anlamında lojistik firma getiriyor. Garantisini servis yapıyor, kurulumunu servis yapıyor. Onlar zaten geliyor. Ya siz çağırıyorsunuz ya da onlar otomatik aldığınız yer başlattırmış oluyor. Yani onlar ayarlıyorlar. Servis de geliyor. Kapağın kurulumunu yapıyor. Kapağın içerisindeki seri numarasından şeyi yapıyor. Garantiyi başlatıyor ve sorunsuz bir şekilde kullanmaya başlıyorsunuz. Tavsiye eder misiniz diye sorarsanız da Bosch'u ben tavsiye ederim. Yıkaması, özellikle kurutma performansı da çok iyi. Herkese hayırlı olsun alanlara diyelim. Kanalıma abone olmayı ve bu videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmazsanız sevinirim. Teşekkürler.